Herkese merhaba. Bu videoda size yine Emniyet Müdürü Selçuk Aldemir'den bahsedeceğim. Neden? Çünkü kendisi hakkında yaptığım video ile ilgili mahkemeye başvurmuş ve oradan bir karar çıkarttırmış. O karar bu videonun yasaklanması yönünde, yani daha doğrusu şu anda Türkiye'de erişiminin durdurulması, erişiminin engellenmesi yönünde bir karar. YouTube'dan bana bu noktada bir bildirim geldi ve deniyor ki içeriğinizle ilgili bir mahkeme kararı aldık. İncelemenin ardından aşağıda listelenen ülkelerdeki YouTube sitelerinde içeriğin görüntülenmesi engellendi diyor. Orada listelenen ülkeler arasında tabii ki sadece bir ülke var, o da Türkiye. YouTube yerel yasalara uymak amacıyla gerekli gördüğü içerikleri engeller diye de not düşmüş. Ben bununla ilgili itirazımı yaptım ama nihayetinde şu anda Türkiye'de bu videoya ulaşılamıyor. Peki Selçuk Aldemir kim? Bu videoda ne vardı? Selçuk Aldemir neden rahatsız oldu? Bunları bir kere daha sizlerle paylaşma ihtiyacı hissettim bu karar üzerine. Selçuk Aldemir, Sedat Peker'in paylaştığı kumar borçluları listesinde karşımıza çıkmıştı. Son olarak zaten videonun konusu da buydu. Çıkış noktası buydu. Sedat Peker, Deli Çavuş isimli Twitter hesabı üzerinden bir takım listeler paylaşmıştı. Kumar borçluları listesi. Peki bu kumar borçları listesi kime aitti? Kuzey Kıbrıslı ünlü kumarhaneci Halil Falyalı'nın tuttuğu borçlu listesiydi bu. Halil Falyalı'nın işlettiği yasa dışı bahis şirketleri vardı ve o şirketler üzerinden kumar oynayan binlerce insan vardı. Halil Falyalı burada bahis oynayıp da borç takan kişileri listelemişti Excel tablolarında ve isimlerinin karşısında telefon numaraları ve borç tutarları yazıyordu. Sedat Peker bunların bir kısmını Twitter hesabından paylaştı. Daha doğrusu Deli Çavuş paylaştı. Sedat Peker de onları çoğalttı. Ve o listelerde dikkat çeken kişilerden birisi Selçuk Aldemir'di. Benim üzerine fokuslandığım kişi Selçuk Aldemir'di. Ve yirmi yedi bin dolar borçlu olduğu görülüyordu. Bir emniyet müdürü yasa dışı bahis şirketi üzerinden bahis oynuyor yasa dışı olarak ve üstelik yirmi yedi bin dolar borç takıyor. Onun dışında kim bilir daha ne kadar kumar oynamıştı, daha ne kadar borç takmıştı ya da ne kadarlık oyun oynamıştı, onları bilmiyoruz. En azından elimizde bir tane rakam vardı. O da bu listede karşımıza çıkmıştı. Ben de onun üzerinden başka araştırmalara gittiğimde şunu görmüştüm. Aslında bu son vukuatıydı Selçuk Aldemir'in kariyeri boyunca geçmişte görev yaptığı zaman zarfında bunun dışında daha pek çok kirli işe ya da suçlamaya muhatap olmuş, maruz kalmış bir emniyet personeli, bir polis Selçuk Aldemir. Ne gibi?
Daha önce de kumar suçlamasına muhatap olmuş. Onun dışında fuhuş, tehdit ve işkence gibi başka suçlamalar da var. Yani bu anlamda sicili kabarık ve kirli bir polis şefi var karşımızda, Selçuk Aldemir. Ben bunları araştırmaya başladığımda karşıma çıkan, ulaştığım bu bilgileri video konusu yaptım demiştim. Neler vardı mesela, birkaç tanesini hemen sizlerle paylaşacağım. Örneğin Ankara'da görev yaptığı yıllarda Çankaya Emniyet Müdürü olduğu zaman zarfında ya da Cinayet Büro'da çalıştığı zaman zarfında bir takım olaylara adı karışmıştı. Mesela bir tanesi şu, bir kadın polis memurunu taciz etmekten dolayı hakkında işlem yapılmıştı. Soruşturma geçirmiş. Bunun dışında yine bir yabancı uyruklu telekızla anlaşıyor. Bir seks işçisiyle anlaşıyor. Onunla beraber oluyor. Ama daha sonradan onu kendisine temin eden aradaki kişiye parasını ödemiyor. Üstüne bir de dayak atıyor, dövüyor ve tehdit ediyor. Bununla da yetinmeyip o yabancı uyruklu telekızı da deport ettirmekle, yani yurt dışına geri göndermekle, ülkesine geri göndermekle tehdit ediyor. Ve bundan dolayı da şikayete konu oluyor ve bundan dolayı da soruşturma geçiriyor. Keza bir başka suçlama babasına ait kumarhanenin basılması ile ilgili. Babası da aynı zamanda emekli bir polis, emekli bir başkomiser. Emekliliğinin ardından Ankara'nın gece alemiyle ünlü olan semti Maltepe'de bir kumarhane açıyor ve orada tombala oynatıyor. iki binlerin başında Ankara Emniyeti bünyesinde kurulan Yıldırım ekipleri çeşitli adreslere operasyon düzenlediğinde gidilen yerlerden birisi de Selçuk Aldemir'in babasının işlettiği bu kumarhane. Bunun üzerine sinirlenen Selçuk Aldemir bu ekibin, Yıldırım ekibinin başındaki polise silah çekiyor ve diyor ki sen nasıl olur da benim babamın mekanını basarsın. Orada bir arbede yaşanıyor. Tabi bu da bir soruşturma konusu oluyor. Bundan dolayı da soruşturma geçiriyor Selçuk Aldemir. Onun dışında Ankara yıllarından çok daha başka suçlamalar var ama onları ikinci videomda anlatmıştım. Henüz erişime kapatılmamış olan ikinci videomda bunun detayları var. Onlarla bu videoyu uzatmak ve detay, detaya boğmak istemiyorum. Merak edenler henüz yasaklanmamış o videodan bunları öğrenebilirler. Eğer onunla ilgili de yeni bir mahkeme kararı olursa o detayları da yeniden sizlerle paylaşacağım. Onu da not düşeyim. Ama şimdilik kaldığım yerden devam edecek olursam bütün bu suçlamalara rağmen hakkında bu kadar suçlama olan birisi, soruşturma geçirmiş birisi daha sonradan hep terfi ediyor, yükseliyor. Mesela Rize Asayiş Şube Müdürü oluyor. Düşünün, bu profildeki, bu mazideki, bu sicildeki bir emniyet müdürü Asayiş Şube Müdürü oluyor. Asayiş ondan soruluyor Rize'de ve o yıllarda da benzer faaliyetlerine, tırnak içerisinde faaliyetlerine devam ediyor. Mesela neler yapıyor?
Yılın e, üçte birini Gürcistan'da Batum'da geçiriyor. Neden? Kumar için. Sık sık kumar oynamaya gidiyor Batum'a. Biliyorsunuz bu anlamda ünlü merkezlerden bir tanesi Batum, kumar merkezlerinden bir tanesi. Hatta Selçuk Aldemir dışında çok daha başka A K P teşkilatından isimlerin de arada Batum'a giderek kumar oynadığı haberleri medyaya yansımıştı. İşte orada Selçuk Aldemir bir iddiaya göre neredeyse yılın yüz seksen gününü orada kumar oynayarak geçiriyor. Tomar tomar deste deste dolarlarla oraya gittiği, sadece kumar oynamakla yetinmeyip gece alemlerine katıldığı yönünde de şahit anlatımları var. Sadece bununla yetinmiyor tabii ki. Yılın üçte birini orada geçiriyor dedik ama geri kalan üçte ikisinde de buna benzer işleri sürdürüyor. Örneğin Tiflis'ten yine oradan e, seks işçisi kadınları getirttiği, onlarla beraber olduğu yönünde keza birçok iddia mevcut. Bir diğeri işkence demiştik. Onun detaylarına gelelim. on beş Temmuz'un ardından gözaltına alınan birçok insana akıl almaz işkenceler yaptığı öne sürülüyor. Onlardan bir tanesiyle konuştum ben. İsmi Ruşen Çolak. Ruşen Çolak, Rize Kalkandere'de otuz dört otuz beş yıldır esnaflık yapan, nalburluk yapan birisi. Ve abisi Nihat Çolak yirmi yıl boyunca Kalkandere Belediye Başkanlığı yapmış bir siyasetçi. doksan dört yılında belediye başkanlığına başlıyor ve iki bin on dört yılına kadar kesintisiz olarak devam ediyor. Önce Anavatan Partisi'nden seçiliyor. A K P'nin kuruluşuyla beraber A K P saflarına katılıyor ve iki bin on dörde kadar da A K P'de belediye başkanlığı yapmaya devam ediyor. Nihat Çolak, Kalkandere'nin eski belediye başkanı. İşte onun kardeşi Ruşen Çolak ki kendi ifadesiyle o da eskiden Milli Görüş kökenli olup daha sonradan Gülen cemaatiyle tanışmış ve oraya belli bir sempatisi, yakınlığı oluşmuş. on beş Temmuz'un ardından darbe suçlamasıyla gözaltına alınıyor ve Rize Emniyeti Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi'nde Rize, Rize Emniyeti'nin üçüncü katında yirmi altı gün boyunca tutuluyor ve yirmi altı gün boyunca hemen her gün işkenceye maruz kalıyor kendi anlatımlarıyla, ki daha sonradan cezaevine gidecek ve dört yıl üç ay hapis yattıktan sonra tahliye olacaktır. İşte o Ruşen Çolak diyor ki benim orada tutulduğum yirmi altı gün boyunca işkence yapanlardan birisi dönemin Asayiş Şube Müdürü Selçuk Aldemir'di. İlginçtir. Normalde Asayiş Şube'de gözaltında değil bu isimler. Kom Şube'de. Buna rağmen yetkisi olmadığı halde suç işleyerek bir başka şubenin sorgusuna katılıyor Selçuk Aldemir. Sorguya katılmakla da kalmayıp aynı zamanda işkence yapıyor.
Ve bununla da kalmıyor. Bir adım daha da ileri gidiyor. Ruşen Çolak'ın yine kendi anlatımlarıyla bu işkenceleri kayda alıyor. Video kaydını alıyor. Daha sonradan bunları kullanıyor. Başka insanlara da izletiyor ve eğleniyor. Bu işkencelere katılanlardan birisi de bahsetmiş olduğum o Kom Şube'nin müdür vekili olan, o sırada Kom Şube müdür vekili olan Necati Öneş. O da Selçuk Aldemir gibi bir polis çocuğu ve o sırada vekaleten baktığı şubede Selçuk Aldemir'le beraber gözaltındakilere işkence yapıyor, kötü muamelede bulunuyor. Bir diğer isim daha var. Dönemin Rize İl Emniyet Müdürü Adem Çakıcı. Ruşen Çalık, Adem Çakıcı'nın da bu işkencelere katıldığını, hatta bir defasında kendisini yerden, yerde yatmaktayken, neden? Çünkü dövülüyor, dayak atılıyor, yerden kaldırılmıyor. Ee, ve yerde yatarken, bu şekilde yatarken Adem Çakıcı'nın kendisini ensesinden tutup kaldırıp sürüklediğini, cama götürdüğünü ve seni buradan aşağı atacağım dediğini, buradan sen sağ çıkamayacaksın, buradan ölün çıkacak dediğini, bu şekilde tehditlerle kendisine şiddet uyguladığını anlatıyor Adem Çakıcı'nın da. Tekrar Selçuk Aldemir'e bağlayacak olursak, o Selçuk Aldemir terfi ediyor. İstanbul Maltepe İlçe Emniyet Müdürü oluyor önce. Daha sonra da İstanbul İl Emniyet Müdür Yardımcısı oluyor. Ve yine terfi ederek ikinci sınıf Emniyet Müdürlüğü'nden birinci sınıf Emniyet Müdürlüğü'ne getiriliyor. Son olarak da geçtiğimiz aylarda da Teftiş Kurulu'na alınıyor. Teftiş Kurulu'nda şu anda baş müfettiş pasif bir görev alınıyor ama nihayetinde birinci sınıf Emniyet Müdürlüğü'ne terfi ettirilmiş durumda. Ve geliyoruz, geliyoruz Selçuk Aldemir son olarak karşımıza Sedat Peker'in paylaştığı o kumar borçluları listesinde çıkmış oluyor. yirmi yedi bin dolar borç takmış, yasa dışı bahis oynamış ve Halil Falyalı'ya yirmi yedi bin dolar borçlanmış bir emniyet müdürü olarak karşımıza çıktı. Buradaki belki dikkat çekici detaylardan birisi şuydu, o yasaklanan videoda paylaştığım. Yine burada da tekrar edeyim ki kayıtlara geçmiş olsun. İlginç detaylardan birisi şuydu. Ruşen Çolak aynı zamanda Sedat Peker'le de tanışan birisi, hemşehriler ve Sedat Peker'in kendisini defalarca dükkanında ziyaret ettiğini, sohbetinden çok hoşlandığını, saatler boyunca çay kahve içip siyaset üzerine, hayat üzerine, din üzerine e, muhabbet ettiklerini anlatıyor Ruşen Çolak. İşte kendisine işkence yapan emniyet müdürünün daha sonra, aylar sonra, yıllar sonra o Sedat Peker'in ifşa ettiği kumar borçları listesinde karşımıza çıkması da ilginç bir detay olarak zikredilebilir. Şimdi burada şununla kapatayım videoyu. Ee, Türkiye'nin içinde bulunduğu bu karanlığı, bu korkunç durumu anlatabilecek bir örnek sunuyor aslında bize Selçuk Aldemir. Nasıl bir örnek sunuyor? Şöyle ki, yasa dışı bahis oynayan bir emniyet müdürü var.
Ve e, borç yaptığı kumarhaneci tarafından ismi tablolara kaydedilmiş ve o emniyet müdürü geçmişteki bütün o suçlamalarla, geçmişindeki o bütün kirli suçlamalarla beraber hep terfi ederken, aslında bunların hesabını vermesi gerekirken, onun ismi mahkemeye gidecekse bu suçlamalar nedeniyle gitmesi gerekirken, bunlardan dolayı hesap vermesi ve yargılanması gerekirken o tam tersine yüzsüz bir şekilde pişkince mahkemeye başvurup benim yaptığım bu videonun yasaklanmasını talep edebiliyor ve o mahkemelerde onu haklı görerek bu yönde karar verebiliyor. Şu anda bağımsız ve tarafsız bir yargı olmadığı için, mahkemeler bağımsız olarak hareket edemedikleri için bu, bu tür kararları çıkarmak onlar için çok kolay. İşte bu da aslında Türk yargısı için yüz karası bir durum. Selçuk Aldemir hiçbir şekilde hesap vermeden hayatına devam ederken biz bu şekilde bu şartlar altında e, yayın yapmaya, gazetecilik yapmaya çalışıyoruz. Ama ben yine de bu videoyla tekrar Selçuk Aldemir hakkındaki iddiaları, suçlamaları sizlerle paylaşmış oldum. Bundan sonra yeni erişime engelleme, erişim yasağı kararları aldırması halinde yine gerekirse aynı şeyleri tekrar etmeye devam edeceğim. Sabırla bir kere daha izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.